Bildiğiniz üzere Patnos ilçemizde Trabzonspor bayrağının asılıp ve indirilmesi olayı Türkiye'de bazı yanlış anlaşılmalara sebep olmuştur. Bundan dolayı ilimiz, belediyelerimiz, sosyal medya mecraları başta olmak üzere birçok basın yayın organında linç edilmek istenmiş. Oysa ki Patnos'taki olay münferit bir olaydır. Patnos'la Trabzon'un kardeşliğini bütün Türkiye biliyor. Patnosların Trabzon'da ne kadar yoğun olduğunu, birbirleriyle yapılan evliliklerin olduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bugün bu açıklamayı yapma gereği duyduk. Trabzon ve Ağrı kardeştir. Kimse bu kardeşliği bozamaz. Biz bu kardeşliğe binaen bugün belediye binamıza hem Ağrı Spor'umuzun bayrağını, hem Trabzonspor'umuzun bayrağını, hem Ağrı ve Trabzon'un üzerinde yaşadığı Türkiye topraklarının sembolü Türk bayrağımızı birlikte belediyemize astık. Dolayısıyla nifak sokmak isteyenlerin hevesleri kursaklarında kalmıştır. Biz biriz, beraberiz, birlikte Türkiye'yiz. Bugün burada Trabzonspor'un başarısı bizim hepimizi mutlu etmiştir. Türkiye'deki takımların başarıları bizi mutlu eder. Trabzon bir Anadolu sevdasıdır. Trabzon bir Anadolu destanıdır. Bundan kimsenin rahatsız olacağını düşünmüyorum. Gerek de yoktur. Dolayısıyla ben bütün Ağrılılar adına Trabzonspor'a başarılar diliyorum. İnşallah şampiyon olurlar. Hak ettikleri yere gelirler, kupalarını alırlar. Biz de onları alkışlarız. Elbette ki biz önce Ağrı Sporluyuz. Ağrı'da faaliyet gösteren Vefa Spor olsun, Doğu Beyazıt Spor olsun, bunlar bizim takımlarımız. Bugün bölgemizden hem ikinci lige hem üçüncü lige çıkan, ikinci lige çıkan Batman Spor'u ve üçüncü lige çıkan Muş Spor'u da tebrik ediyorum Ağrılar adına. Trabzon Ağrı kardeştir. Bu kardeşliği kimse bozamaz. Dediğim gibi Trabzon bir halk destanıdır, bir Anadolu destanıdır. Biz de Anadolu çocukları olarak Trabzonlu kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Trabzonsporlu olmazsak bile Trabzonspor'un başarısı bizi mutlu eder, mutlu etmiştir. Bundan sonra da mutluluk duyacağız ve Trabzonspor, Ağrı Spor bayrağını Türkiye bayrağının sağında ve solunda belediye binamızda dalgalandırmaktan da büyük onur ve şeref duyuyoruz.